Yarışmacımıza. Tabii sonrasında sürprizimiz var. Ee, Aykut kardeşimize sahne vereceğiz burada. Klibini hep birlikte izleyeceğiz. Çok güzel böyle bir buçuk dakikalık neler yapmış geçen seneden bu zamana e, V T R'si var, onu izleteceğiz sizlere. Güzellikleri paylaşacağız. Son yarışmacımızı davet edeceğim. Son yarışmacıdan sonra tahminen dediğim gibi bir on beş yirmi dakika sonra oylamalar tamamen son bulacak. Sonra vay efendim ben geç kaldım, ben oy verecektim demeyin. Son yarışmacımızı anons ederek sözü sevgili Erol'a bırakıyorum ben. Niksar'dan katılan yarışmacımız, alkışlar Özgür Güney için geliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Kısaca tanıyabilir miyiz seni?
İsmim Özgür Güney. Niksar'dan katılıyorum.
Harika.
Evliyim. Masal isminde altı yaşında kızım var.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Tüm yarışmacı arkadaşlarıma sizlerin huzurunda şimdiden başarılar diliyorum.
Peki seni nasıl destekleyecekler?
Evet, büyük harflerle ses yarışma boşluk altı yüz bir yazıp otuz dokuz altmış dokuza S M S göndererek bana destek olabilirler. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Efendim bu arada e, Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'ün talimatlarıyla e, bizler sosyal, kültürel ve sportif çalışmaları yürütmeye devam ediyoruz Erbaa Belediyesi olarak. Rahmetli andığımız Aydın hocamız vardı, Aydın Usal. Onun da voleybol turnuvası, onun adının e, yaşatılması amacıyla Aydın Usal voleybol turnuvamızın yarın final karşılaşması olacak. Final karşılaşmaları olacak. Bunu da buradan hatırlatalım. Herkesi kapalı spor salonumuza bekliyoruz. İlçe Gençlik ve Spor e, Müdürlüğü'yle e, ortaklaşa organize ettiğimiz, yaptığımız yaklaşık bir, bir buçuk aydır da devam eden bir çalışma. Yarın muazzam bir final olacak. Bunu da oradan hatırlatalım Emrah'cığım. Ve son yarışmamızı da izninle sahneye davet edeceğim inşallah. Sana da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kuvvetli alkışlarınızla Özgür Güney geliyor.
Bülbülüm gel de dile, söyle benimle bile, sesini duyur güle, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm Çile, ah, ah çile bülbülüm, Allah çile bülbülüm çile. Issız yuvamda tekti, çekilmez çile çekti. Kim derdi gülecekti? Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Ah, ah çile bülbülüm, Allah çile bülbülüm çile. Çile. Çok teşekkür ederim.
İyi.
Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Hayır, söylerken heyecan yoktu, bitince heyecan başladı sende.
Heyecanla. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yani herkesten ters oldu. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Ses yarışma yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra favorim Özgür diyorsanız altı yüz bir yazarak otuz dokuz altmış dokuza gönderebilirsiniz. Ne söylemek istersiniz?
Evet, e, birbirinden kıymetli Sayın Belediye Başkanım öncelikle kıymetli Hazırun e, ve bizleri dinlemeye gelen çok kıymetli misafirler. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun efendim. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, bütün yarışmacılarımızın performanslarını hep birlikte izledik. Nasıl bulduk? İyi miydi? Yukarıdakiler nasıl bulduk? Üst kattakiler? Tamam. Jürimiz iyi. Seçim yapmakta zorlanacağız herhalde puanlarda.
Bilmiyoruz ne olacak. Herkesin gönlünde bir birinci vardır mutlaka. Aklınızdan geçen mutlaka var değil mi? Ben şimdi kod numaralarını hatırlatmak adına tekrar anons yapacağım. Çünkü oylamamız bir yirmi dakika sonra sonlanan, sonlanacak. Birazdan bir plaket törenimiz olacak. Sonra çok değerli sanatçılarımız var. Konuk sanatçılarımız. Onları da güzel bir şekilde anons edeceğim. Bu programın güzelliğine güzellik katmak amacıyla bizleri de böyle bütün dünyaya aynı şekilde duyurmak amacıyla Erbaa'mızda misafirler şu anda. Birazdan anons yapacağım. Onlara da Erbaa'mıza yakışır, Erbaalı'ya yakışır. Sizlerden güçlü alkış isteyeceğim davet edince. Çok güzel böyle şarkılar söyleyecekler sizlere. Çünkü biliyorsunuz oylama bittikten sonra orada bütün oylar toplanacak. Sonuçlar bana gelene kadar güzel şarkılarını sizlere ulaştıracağız. Evet, birinci yarışmacımız Büşra Küçükesen. Büklüm Büklüm adlı eseri seslendirdi. Kod numarası altı yüz dokuz. Evet. İkinci yarışmacımız Betül Şahin. Tevhid deyişi, kod numarası altı yüz altı. Üçüncü yarışmacımız Semih Erer. Tutamıyorum zamanı. Yarışmacı kodu altı yüz yedi. Dördüncü yarışmacımız Burçin Akyol, Dertler Benim Olsun adlı eseri seslendirdi. Kod numarası altı yüz dört. Beşinci yarışmacımız Tunahan Can Yılmaz, Her Şeyi Yak adlı eseri seslendirdi. Kod numarası altı yüz sekiz. Altıncı yarışmacımız Sinem Özdemir, Bana Yücelerden Seyreden Dilber adlı türküyü seslendirdi. Kod numarası altı yüz beş. Yedinci yarışmacımız Emincan Bitkin, Veda makamını seslendirdi. Kod numarası altı yüz on. Sekizinci yarışmacımız Rabia Akcan, Gözleri Aşka Gülen adlı eseri seslendirdi. altı yüz üç kod numarası. Dokuzuncu yarışmacımız Fulya Kızılbudak, Bir Garip Yolcuyum adlı eseri seslendirdi. Kod numarası altı yüz iki. Son olarak da Özgür Güney, Çile Bülbülüm Çile dedi. Kod numarası altı yüz bir. Evet, son oylamalarınızı yapabilirsiniz. Ben şimdi kıymetli misafirlerimiz, birazdan Sayın Başkanımızı davet edeceğim ama öncelikle sponsorlarımıza katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür edeceğim. Onları anons edeceğim, sahneye davet edeceğim. Fazla da zaman almamak için bütün hepsini ben davet edeceğim. Söylemiş olduğum sıralamayla sponsorlarımız buraya e, geldikleri zaman herhangi bir aksaklık olmadan plaketlerini de takdim edeceğiz. Katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür ederek.
Başaran Marketler Grubu sahibi Sayın Adem Başaran. Alkışlar mıyız? Hoş geldiniz. Hemen burada. Familya Otel Müdürü Sayın Adil Kaplan. Adem Bey'in hemen sağ yanına alacağız. Asri Simit sahibi Sayın Uğur Çöl. Hemen buraya alalım. Aynen hemen sağ tarafına alalım sizi efendim. Evet. Geleni böyle sağ tarafı olarak alacağız. Önder Otel sahibi Sayın Şevki Önder. Kendisi sanırsam gelmedi değil mi müdürüm? Ben yine teşekkür etmek istiyorum. Bayram Efendi Osmanlı Kahvecisi Sayın Serkan Ateş. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Mis Yaprak İdari Yöneticisi Sayın Meltem Temiz. Evet, sizi de Erbaa Radyo Televizyon Kurumu sahibi Sayın Yusuf Yaylacı. Teşekkür ediyoruz. Green Erek Otel sahibi Sayın Umut Başak. Derma S işletme sahibi adına Sayın Nezihe Nur Altuncu. En büyük yükü sponsorlar da çekiyor. Alkış az olunca olmaz. Tabii. Yani. Değil mi? Altın Asma Erbaa yaprağı sahibi Sayın Mustafa Ateş. Evet, Akbulut Sanat demiyorum. Vazgeçtim. Hızımı alamadım. Seninkini sonra vereceğiz inşallah. Harun Bey'inkini sonra vereceğiz. Evet. Evet, ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum katkınızdan dolayı. Çok güzel bir kültürel etkinlik. Bu etkinlikte maddi manevi desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Ben sizlere plaketinizi takdim etmek üzere çok güçlü alkışlarla Erbaa Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'ü sahneye davet ediyorum. Bir de mikrofon alabilir miyiz? Belki Sayın Başkanımız iki kelam etmek isteyecektir.
Evet kıymetli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne güzel bir akşam. Salonu komple doldurmuşsunuz. Ayakta bekleyenler var. Demek ki yapılan çalışma karşılık buldu. Ben o anlamda buraya gelen, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii bu çalışma destekle oluyor. Sizlerin desteğiyle oluyor ve sponsorlarımızın desteğiyle oluyor. Ben huzurlarınızda bütün Erbaalar adına, bütün izleyiciler adına, bütün yarışmacılar, bütün orkestra adına, belediyemiz adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah birinizi bin etsin inşallah. Allah bol kazanç nasip etsin sizlere. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Evet, plaketlerimizi takdim edelim Sayın Başkanım. E, plaket için. Plaketi verirken. Hah, Sayın Başkanım buradan verelim. Evet, ben de buraya alalım. Burada da resim alalım. Evet. Gelmeyen bir tane sponsorumuz vardı. Evet. Sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Katkılarından dolayı. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Sayın Başkanımızı göndermiyorum ama ben. Müsaadenizle sponsorlarımızı bir uğurlayalım.
Tabii sadece sponsorlar değil. Ben işin içinde olduğum için başkan yardımcılarımız, kültür müdürümüz, A'dan Z'ye Sevdi, Erol, Yaşar abi, yani bütün herkesin gece gündüz çalışmasını ben e, görüyorum. İbrahim Uğurlu, yine Adem. E, çok yoğun güzel bir çalışma Sayın Başkanım. Çok güzel bir ekip kurmuşsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Şimdi geçen sene iki bin yirmi birdeki birinci düzenlenilen ses yarışmasında Aykut Balcı birinci olmuştu. Onun V T R'sini izleyeceğiz. Öyle mi? Bir mikrofon alalım. Zaten size davet ettireceğim. Aykut kardeşimizi buyurun.
Ben bu konuyla alakalı evet kısa bir şey söylemek istiyorum.
Buraya alabiliriz Sayın Başkanım. Ha?
Şimdi biz bu yarışmayı, programı düşünürken dedik ki ya bir Erbaalı kardeşimiz, Erbaa'dan bir hemşerimiz, belki sesi güzeldir, belki sanatçı olmak ister, belki ünlü olur, belki içerimizden böyle güzel birileri çıkar. Tabii ki çok fazla var ama biz onlardan bir tanesine, birinci olana işte destek çıkalım. Onu en azından Erbaa'da ünlü yapalım ve devamında da destekleyelim. Bir single çıkaralım. Onun elinden tutalım diye bir hayal kurduk. Ama Allah bize Harun abi gönderdi. Erbaalı bir yapımcımız. Tanımıyorduk da kendisini. Sonra biz bu vesileyle tanıştık. Geldi ve dedi ki ben ilk üçe single yapacağım. Kliplerini çekeceğim. Sizin yanınızdayım dedi ve kendisi Erbaalı, Karayakalı. Ben kendisine de özellikle bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum. Ve biz bu hayali ve bu hayali biz bugün gerçeğe dönüştürdük. Geçen sene yarışmada birinci olan Aykut kardeşimiz bir şarkı yaptı, bir single yaptı Harun Bey'in desteğiyle. Ve bugün bütün platformlarda, televizyonlarda, müzik kanallarında yayınlandı. Klibi de hazır. Ben o yüzden bugün bu yarışma düzenleniyorsa aslında böyle coşkuyla, kalabalıkla bu programı devam ettiriyorsak, sürdürüyorsak geçen yılki samimiyetin ve amatör çalışmanın profesyonele dönüşmesiyle bugüne gelindi. O yüzden ben emeği geçen herkese, destek veren herkese, başta Harun Akbulut'a çok teşekkür ediyorum.
Klibi bugün yayınlandı. İnşallah sizler de hem şarkıyı hem de klibi beğenirsiniz. Ee, herhalde onu yayınlayacaksınız. Ben yanlış biliyorum.
Evet, önce V T R'yi yayınlayacağız. Bir, bir buçuk dakikalık bir görüntümüz var.
Tamam.
Sonrasında klip ve e, Aykut'u buraya davet edeceğiz başkanım.
Tamam, tamam. İyi seyirler o zaman sizlere.
Evet, sevgili Aykut'un sahnesinden sonra klibin bitimi itibariyle değerli konuklarımız ve ekran başındaki izleyenlerimiz oylama sona erecek. Şu anda elinizi çabuk tutabilirsiniz. Son oylarınız yarışmacılarımıza. V T R'miz hazırsa V T R'mizi verelim.
Adım Aykut, soyadım Balcı. Müzik öğretmenliği dördüncü sınıfta okuyorum. Yarışmadan beklentim <laughs> tabii şampiyon olmak. <laughs>
İlk ondasın. Bakalım ilk üçe girebilecek misin? Kendine güveniyor musun bu konuda?
Güveniyoruz. Bakalım hayırlısı olsun.
Tamamdır o zaman. Seni buradan uğurluyoruz. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Altın Yaprak Ses Yarışması'nın birincisi altı yüz bir numara İnci Tanem Aykut Balcı.
Bitti ümidim, gel sevgilim, tut ellerimden.
Bir önceki okuman çok güzeldi. Daha farklı okuyorsun şu an.
Arkadaşlar klip çekimi bitti. Yönetmen.
Haydi Oğuz.
Görüşmek üzere.
Evet, birinci yarışmada yine ben de oradayım. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Şimdilik sizi uğurluyoruz o zaman. Alkışlarla mikrofonumuzu alalım. Çok teşekkür ediyorum. Evet, geçen senenin birincisi. Nasıl bir coşkuyla alalım? Yani tüm dijital